Her sene Apple bu iPhone'un yenisini çıkarıyor ve iPhone'u çıkarırken de genelde bu yongaların isimlerini söylüyor, işte A on beş, A on altı, A on yedi diye gidiyor. İşte bu sene de A on yedi Pro demiş. En iyi iPhone'un içindeki yonga. Şimdi en yeni olmayanı, yani en yeni dediğim Pro olmayan. Ben bunların isimlerini karıştırıyorum işte artık iPhone Max mi? iPhone on beşi kendisini aldığında içindeki yonganın on dörde göre veya on üçe göre ne fark var bilmiyorum. Zaten ben geçen sene Kasım ayında Amerika'da gittiğimde iPhone on üç almıştım. iPhone on üç dediğin şey on dörtten çok farklı olmadığı için on üçü almıştım. Aralarında işte yüzde yedilik bir fark olduğunu ben işte geçen de paylaştım gene. Bu iPhone videosunda söylemiştim zaten. Şimdi bu sene diyorlar ki üç nanometreye geçtik. Zaten beş diyorlardı, dört diyorlardı. Şimdi bu yarı iletken teknolojisinin geldiği nokta, yani bu yongaları üretmek için transistörle yapıyorsunuz. Şimdi genelde transistör sayıları gösteriliyor. Hani bu sefer de gösterdi. on dokuz milyar mı dedi? Öyle bir şey. Yani o on yedi Pro'yu biz on dokuz milyar transistörle yaptık dedi. Şimdi bir şeyin çok olması onu iyi yapar mı? Hani siz mesela bizde zaten nerede çokluk orada çok güzellik diye cümlelerimiz olduğu için bir şeyin çok olması aslında iyi bir şey değil. Mesela eğer aynı şeyi daha az transistörle yapabiliyorsan daha az transistörle yap. Niye daha fazlasını koyuyorsun ki? Hani bunun böyle daha fazlasını koymakla övünmek zaten çok mantıklı bir şey değil ama insanlar da tabii böyle satın alıyor. Daha çok on dokuz değil, biz yirmi koyduk, yirmi beş koyduk. Daha yavaş ama daha çok transistörümüz var. Hani böyle insanlar güç hissediyor herhalde. Yani transistörü bilmeyenler için bildiğiniz elektrik anahtarı. Basıyorsun açılıyor, basıyorsun kapanıyor ya. Düğmeye basıyorsun parmağınla. E şimdi sen düğmeye basmıyorsun. Bu gerilimle denetlenen bir şey. Gerilimi veriyorsun. Akım geçiyor, vermiyorsun, geçmiyor. Bu. Transistör deyince böyle hani yüksek teknoloji bu ne ya acaba filan diye. Ben mesela küçükken dedemin transistörlü radyosu vardı. Yani küçüktü o. Çok büyük olaydı hani. Evde bir de bu vakum tüplü radyolar vardı. Şimdi transistörlü radyo deyince böyle çok ciddi teknolojik bir şey diye düşünüyordum. Ne zamana kadar? Ta üniversitede öğrendim transistörün ne olduğunu. Yani transistör de o kadar böyle üniversitede öğrenilecek <laughs> kadar bir şey değil. Yani işte basıyorsun akım geçiyor, basıyorsun geçmiyor. Özellikle C M O S teknolojisi için bu. Komplementary için. Yani iki yöne de aynı davranan simetrik böyle bir anahtar bu. Bu tarafa da aynı akım geçiyor, bu tarafa da aynı akım geçiyor. Nasıl davranırsan davran, nasıl bağlarsan bağla. Şimdi bunlardan, bu anahtarlardan on dokuz milyar kullanarak e, nasıl yonga yapılacağıyla ilgili zaten benim derslerimi izlerseniz orada görebilirsiniz. Bunun anahtarları daha küçük yaparsanız daha az bir alana sığıyor. Daha az bir alana sığınca da daha hızlı oluyor. Bir şey zaten kısaysa, yani bir şeyin mesafesi kısaysa oradaki iletişim daha az değil mi? Sizin hayatınızda da öyle. Hani bir yerden bir yere gidiyorsanız daha kısa mesafe gidiyorsanız daha hızlı varıyorsunuz. O yüzden bir şey daha küçükse yerden bir yere gitmeniz de daha az sürüyor. Bu çok temel bir şey. O yüzden daha küçük yapmaya çalışıyor. Tabii daha küçük yapmaya çalışmanın bir güdüsü de, bir düşünce de buradaki nedir? Para. Sen aynı yuvarlağın içine daha fazla kare sıkıştırabilirsen, yani o Apple'ın A on yedisi, on altısı belki aynı şey bile olabilir hani. On beşte on altı bazen şöyledir çünkü Intel'de T I C ve T O C diye iki şey vardır böyle kendileri T I C ve T O C. Birinde mimari değişir, birinde aynı mimarinin sadece teknolojinin küçülmesiyle küçük hali yapılır. Mesela beşten üçe geçilir. Hiçbir şey değiştirilmez. Yani al-, alınır, aynısının küçüğü yapılır, hızlanır. O arada da zaman kazanılır piyasadan. Diğer mimari yapmak için zaman kazanılır hani bir yandan. Şimdi bu Apple da belki böyle şeyler uyguluyor olabilir. Hani bir tik bir, bir toku olabilir Apple'ın da bir yandan. Ama benim gördüğüm artık öyle bir ciddi bir başarım artışı sağlamıyor. Zaten başarım artışı sağlıyoruz. İşte bizim işlemcilerimiz şu kadar daha hızlı falan, yüzde on falan daha hızlı dediler ama e zaten beş nanometreden üçe geçtin. Onun zaten bir getirisi var. Hani nereden baksan bir yüzde on oradan geliyordur. Hani. O yüzden hani o mimariyle ilgili bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum. Yani grafik işlemcisi göstereceğin zaman ya da böyle simülasyon yapacağın zaman hani ışık nereye gidecek gibi filmlerde falan da olabilir. Sen filmleri animasyon yapacağın zaman ışık nasıl izleyeceksin bu ışığı? Nasıl böyle bir üç boyutlu uzay yara-, yaratacaksın diye bir algoritmalar var. Işık mantıklı görünsün diye. E, onun için bir donanım yapmışlar. Hani artık grafik işlemcisi de yapmıyorsun da onunla hızlandırıyorsun. İşte dört kat daha hızlı filan. Ya kaçınız o kadar ayrıntılı oyun oynuyorsunuz zaten alette? Şimdi artık oraya geldiğinde oyun konsolu gibi şeylere geçmiş oluyorsun. Hani tamam benim kızıma versen Genshin oynar. Hani belki yani bir miktar ama ya Genshin oyunu da yani ne kadar ray tracing yapıyor ki? Yani ışın ne kadar oradan oraya takip ediliyor ki zaten. Ha bunlar aslında yeniliğin birazcık böyle tıkandığını gösteriyor. Yani geldik geldik gidecek yer, yerde tıkandık biraz. Ne yapacağız? iPhone'un ne olduğu belli. E, aynı ekran, işte kamerayı geliştirdik, düğmeyi değiştirdik. Başka ne var? Başka bir şey yok ama hala bin dolar para almak istiyoruz tabii sizden.